Merhaba, ben Melek Koçak, 43 yaşındayım. 20 yıldan fazladır hem spor hem de egzersizle iç içe yaşadım. Kimi zaman bir sporcu, kimi zaman bir beden eğitmeni olarak mesleki kariyerimde ilerledim. Hayatımın bir noktasında akademik kariyerime fizyoterapi teknikerliğini de ekleyerek hem kendime hem de etrafımdaki insanlara daha faydalı ne olabilirim amacıyla öğrenme sürecime devam ettim. Evet, birinci soru. Günlerden bir gün, yaklaşık bir yıl önce yüz yogasıyla tanıştım. Bir öğrencimle doğal güzellik ve estetik üzerine sohbet ediyorduk ve konumuz yüz yogasına geldi. Dedi ki, hocam dedi, birçok konuyla ilgili eğitmenlik eğitiminiz var ve başarılısınız gördüğüm kadarıyla. Neden yüz yogası eğitmenlik eğitiminde almıyorsunuz? Benim takip ettiğim bir akademi var. Ben size bunu tavsiye edebilirim dedi. Ben de neden olmasın? Yani böyle bir şeye her kadının bence hem bilgi hem de deneyim olarak ihtiyacı olduğunu düşünerekten tamam dedim. Bana söylemiş olduğu sosyal medya hesabını takibe aldım ve böylelikle Tuvana Eroltu Akademi ile tanışmış oldum. Sevgili Tuvana Hocam, kulaklarınız çınlasın. Sizlerin de sayesinde bu konuya derinlemesine bir giriş yapmış oldum. Atölye ve eğitimlerinize katılarak bu konuyla ilgili bildiğim, bilmediğim ve daha önceden unuttuğum birçok şeyi sizinle birlikte hatırlamış oldum. Beslenmeyi, nefesi ve yeni öğrendiğim yüz egzersizleri, yeni karşılaştığım meridyen, bedenimizdeki işte hep biz batı tıbbından bahsediyoruz, doğu tıbbına bakış açısı gibi konulardan ve en önemlisi işte cilt tipime uygun ne kullanabilirim, bana en uygun yağ nasıl olabilir, beden tipime uygun nasıl bir beslenme önerisinde bulunabilirim kendime. Bunlarla ilgili herhangi bir sağlık problemim yoksa tabii ön bilgiler edinmiş oldum ve kişilere de bu konuda nasıl rehberlik edeceğimle ilgili kısa güzellik tüyoları edinmiş oldum. Evet, bu sürece böyle giriş yaptım ve bir sonraki soru için beklemedeyiz. İkinci soru. Hayatımda neler değişti? Hayatımda o kadar çok şey değişti aslında. Ben bile şu an hangi birinden başlasam bilemiyorum. Ama tabii ki başlıyorum. Bir önceki videoda söylediğim gibi Tuvana hocamla tanıştıktan sonra bu konuya bütünsel ve bütüncül yaklaşımı görmüş oldum. Daha sonra İran asıllı bir hocadan, Feride hocamızdan yüz yogası, Yoga Alyans onaylı bir eğitmenlik eğitimi daha eklemiş oldum yüz yogası kısmına.
Bunlara paralel olarak tabii 40 yaş sonrası tamamıyla hayatım bir reset dönemine girmiştim aslında. Bu resetleme dönemiyle birlikte beslenmeye dikkat etmeye başladım. Kendime ait egzersiz rutinleri oluşturdum. Uykum birazcık daha düzene girmeye başladı. Kafein tüketimine dikkat ettim. Buna paralel olarak kendi rutinlerime yüz yogasını da eklemiş oldum. Artı zararlı alışkanlığım vardı. Beni tanıyan insanlar bilir. Onu tamamıyla hayatımdan çıkarttım. Artık belirli bir saatte uyanan, belirli bir saatte uyuyan, kendi vücut ritmimi yakalamamı sağladı yüz yogası. Yani ne kadar bu konuda şeyde düşünürseniz düşünün, insanın kendi için yaptığı bir şey aslında ona başka kapılar, başka bakış açıları da, başka yönler de gösterebiliyor. Ben de aslında kendi kendimin rehberi olmuş oldum. Hani mesleki mükemmelliyetçilik gibi düşünebilirsiniz bunu. Böylelikle neden dedim bunu dedim diğer insanlarla benle paylaşmayayım. Hayatımdaki bu değişkenlerle beraber almış olduğum aksiyon beni gerçekten bayağı bir harekete geçirdi. Daha da enerjim, daha da hiperaktivitem artmış oldu. Ve böylelikle ben de bu yola videolarımla önce sizlerle temas ederek gelmeye başladım bakalım. Bir sonraki videoda devamı geliyor. Evet. Üçüncü sorudayım. Şimdi neredeyim? Artık yüzüme daha şefkatli bakıyorum. Ellerimde ve dokunmalarımda sabah uyandığım zaman bedenimle ilgili farkındalığım daha yüksek. Ve bu konuyla ilgili sizlere video hazırlıyorum. Hem sosyal medya hem YouTube üzerinden harekete geçtim. Artı bu konuyla ilgili yine sosyal projelerim var. Bunların hepsi sizler için sürpriz olacak tabii ki ilerleyen zamanlarda. Ve atölyeler düzenlemeye karar verdim. Yine kendi etrafımdaki Antalya şehri için düşünecek olursak yüz yüze eğitimler ve yine Türkiye genelinde düşünecek olursak online üzerinden atölyeler düzenleyerek sizlere ulaşmayı hedefliyorum. Şu an bu noktadayım. Aslında her birimiz birbirimize hem desteğiz hem de bütünüz. Bütün olarak ben, sen, o, herkesin daha da ileriye gelmesi için bunu paylaşmayı seçtim. Ve şu an o yerdeyim ve o alandayım. Bu videoyu dinleyen herkese sonsuz şükran ve teşekkürlerimi iletiyorum. Sizler de hem benim gibi hem de kendi içinizdeki kendinize dokunma hissi ve isteğiyle birlikte bu alana gelin lütfen. Ve bu alanı birlikte paylaşalım. Teşekkür ediyorum.